Oh.
Sen ne yedin akşam? Kebap falan mı yedin?
Bamya yedim.
Sarımsaklı soğanlı.
Etli ve de pilav ve çorba.
Etli bamya.
Evet.
Ne
Sarımsaklı
Salatada da taze soğan.
çorbasıydı?
soğanı nereden buldun?
Mevcuttu.
Salatada <laughs> mevcut.
Ba ha, bamyanın içinde mi var?
Ne varsa masada yiyoruz.
Yok.
Yok, ayrı.
Ha, ayrı öyle.
Salatanın içindeydi.
Ha, lop lop yedi.
Yok, salatanın içindeydi.
Ya şimdi
Ha, salatanın içindeydi.
Ha, dereotu vardı.
Ay çok komiksiniz siz ya. Ay, bütün bu yorgunlar bir de eğleniyorsunuz yani. İşin
ama
Eğlenmiyor
güzeli o.
eğlenmeden bu zaten öyle bir şey ya.
Tabii o
İçinde neşe olmadan yapılamayan bir e, uğraş.
E, herhalde tahmin edebiliyorum. Diğer peki diğer yirmi beş kişi de eğleniyor mu sizlerle beraber?
Çok, çok
Çok.
çok.
eğleniyor. Çok tatlı, çok uyumlu bir ekip var. Bizim okuldan e, aramıza katılan öğrencilerimiz işte mezun olmuşlar. Deneyimli oyuncularımız. Hepsiyle çok böyle bir e, iyi bir e, ekip oluştu.
Ekip içerisindesiniz. Yavuz, seni hazır bulmuşken bir türkü daha dinlesek mi? İster misin, arzu
Şu
Tabii dinle.
eder misin?
kara treni söyle Yavuz ya.
Sen, yok karatede söyleyemem. Şu söyleyemem şimdi bıktım.
Ya.
Ama şunu söyleyeyim de biz e, galiba son e, yirmiye girdik değil mi? Türküden sonra az bir zamanımız kaldı ama aklıma gelmişken biraz çabuk geçtik. Oyunu biz Nihat abiye ithaf ediyoruz.
Ha, onu unuttuk.
Evet.
Nihat Nikerel için oynayacağız.
Evet, bravo. Evet.
Onu çok yani hala inanamıyorum ben e, aramızda olmayışına. İki yıl çalışmıştım ben Nihat abiyle Zerda döneminde.
Aa.
Ee, gerçekten çok iyi bir insandan. Nihat Nikerel deyince düşünce ne denir? Hani birisi tanırsınız ya. Ağzından hiç bugüne kadar ne bir pozitif ne bir negatif kötü bir şey duydum. Ne birisinin arkasından konuştuğunu duydum. Ne birisi için bir şey. Yani o kadar iyi bir insandı ki dayanış, yardımlaşan, arkadaşının sevinciyle sevinen, kederiyle üzülen, kimsenin aleyhinde konuşmayan, arkasında konuşmayan. Yani birdenbire böyle yalnız başına bir evde çok çok üzüldük.
Kaybetmemiz
Hepimiz şok olduk çünkü bir gün önce provadaydık.
Nerede dedik? E, çok ağır öğrendin sen. Beraberdik
yani en
Ağır öğrendik ya.
provada.
önemlisi şu yetmiş iki hani konuşuyoruz Yavuz'la işte karşılaştık, oyuna karar verdik. Oyunun başından beri Nihat abi vardı. Ve ben ilk e, onu çok yakıştırmıştım o koğuşun içine.
Hı hı.
E, Yavuz'un oynayacağını söylediğimde de çok mutlu olmuştu.
Çok mutlu olmuştum.
Oo Kerem'in beraberiz var.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin, nurlarda yatsın ve hep provaların içindeydi. Çok e, onun o katalizör tavrı ve babacan tavrı hep bizim çok hoşumuza giderdi. Ben de çok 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 severdim kendisini. Bir gün provaya gelmedi. Ertesi gün aradılar, gelmedi gene. Çalıyor, açılmıyor telefonu. Yani o gün gene provadaydık, hatırlıyorsunuz kızların.
Abi nerede dedim ben?
E,
Tabii.
Ta- Ne yapacağız?
ve e, ben aradım. Ya dedim Allah Allah Nihat abi dönmemiş ya, dur ben arayayım dedim. Aradım. Çaldı çaldı açıldı.
Açıldı telefon.
Alo der demez abi benim herhalde yazıyordu orada ismim. Kerem ben dedi. Oğlunun adı Kerem.
Hı. Ay Yavuz'u ağlattınız ya.
Ya hiç sorma yani.
İyi arkadaşımdı da.
Kerem ben dedi. Nihat abi ne oldu abi dedi, sorma, babam uyurken kaybetti.
İşte biz onun için oynayacağız yani, değil mi herhalde?
Ve afişte onun adı hep duruyor. Yani ilk günden beri e, onunla bunu kurduk. Şu anda da afişimizde Nihat abinin adı yazıyor. O hep aramızda, içimizde, e, e, öyle düşünüyoruz. Oyunu da onun anısına e, istinaden oynuyoruz.
Herhangi bir rahatsızlığı falan var mıydı Yavuz?
Yok,
Yok ya, hiçbir şey
Hayır,
Hiç sana bir şeyden
yok ya.
aslan gibiydi.
O yüzden şok olduk zaten.
bahsetmiş miydi?
hiçbir şeyi de belli etmedi yani.
Cevap sıralamasını görmüştüm ben bir gün evvelde. Gece çok geç bitti işim Ankara'da. İki, iki buçukta gördüm. Telefon sessizdeydi. Sonradan da üzüldüm, keşke arasaydım diye.
Aa, ne söyleyecekti acaba? O da çok korkunç bir şey değil mi? Ay. Şimdi için içini yiyor mu niye aramadım diye.
Hep biraz öyle tabii.
Ama nereden bileceksin bir taraftan da, diğer taraftan hani keşke arasaydım diye. Neyse Allah rahmet eylesin diyelim tekrar.
Amin.
Evet, evet.
O zaman bu türküyü ona mı gönderelim?
Bunları da yaz.
Ha olsun, evet. Gidelim, ona gitsin hadi.
Koy verdin gittim.
Ya.
Koy verdin git.
Koy verdin gittin beni, oy. Koy verdin gittin beni. Allah'ımdan bulasın oy, Allah'ımdan bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın, yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın da, yine bana kalasın.
Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdiğim böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Koy verdin gittin beni oy, koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın oy, Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın oy, yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın oy, yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdiğim böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Ee,
Ah.